Frezya Yayınları Kültür ve Sanat Danışmanlık Hizmetleri sunar.
Merhaba sayın izleyiciler. Bu haftaki Sanatın Dili programında benim kardeşim, dostum, arkadaşım Hattat Yasemin Yurtkuran'la birlikteyiz. Merhaba Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Allah iyilikler versin.
Kimdir Yasemin Yurtkuran? Bize biraz tanıtır mısınız?
Evet. Ben Yasemin Yurtkuran, Van doğumluyum ama Ankara'da yaşıyorum tabii ki. 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Evliyim. İki tane evladım var Rabbimin bana emanet ettiği. Diyanet'in belli kurumlarında, belli dönemlerde Kur'an kursu öğreticiliği yaptım. Daha sonra yolum sanatla kesişti. Üstadım, çok kıymetli üstadım Aydın Köse'den icazet aldıktan sonra Ankara Dikmen'de kendi atölyemi açtım. Çok şükür. Kendi atölyemde öğrenci yetiştiriyorum. Hüsnü Hat alanında eğitim veriyorum. Aynı zamanda kendi meşlerimi yazıyorum. Ayrıca Çukurambar Kültür Merkezi'nde de yine Hüsnü Hat eğitimi veriyorum. Benim için güzel bir yolculuk, yolcuyum diyeyim. Kendini bilme ve bulma yolculuğu açıkçası. İnşallah hepimize Rabbim bu yolda muvaffakiyetler nasip eder.
Amin hocam, inşallah. Yasemin hocam, hat nedir? Bize biraz açar mısınız?
Evet.
Hüsnü hat nedir?
Maddi olarak bakıldığı zaman hüsnü hat cismani aletlerle yapılan ruhani bir hendesedir denir. Ama bu tabir bence çok çok geride kalıyor. Yani hüsnü hattın tarifi zordur. Kişiye göre de değişiyor. Yani hüsnü hat terim olarak güzel yazı demek. Hüsün güzelden geliyor. Hüsnü hat da güzel yazı, düzenli, doğru çizgi demek. Fakat insanın kendi gönül dünyasına göre bu çok değişen bir şey. Yani biz sadece orada güzel çizgiler çizmiyoruz hüsnü hat denildiği zaman. Aslen aslında ruhumuzu, gönlümüzdekileri kağıda yansıtıyoruz.
Yasemin hocam, hüsnü hat yazmak, ben de eski bir hüsnü hat öğrencisi olarak, sayın izleyiciler, yarım bırakmış bir hüsnü hat öğrencisi olarak zor bir iş.
Evet.
Yani gönlünüzü, ruhunuzu vermediğiniz sürece, emek vermediğiniz sürece yazılacak bir sanat değil. Peki hocam, hüsnü hata Başlamak isteyenlerin önce bir yeteneğe sahip olmaları mı gerekiyor, yoksa çok mu çalışmaları gerekiyor, ya da gönül kapılarının açık mı olması gerekiyor, ne gerekiyor?
Evet. Bütün hepsi diyelim bunlara biz. Yani tabii ki öncelikle yetenek çok önemli. Yani yetenek de birçok sanatta olduğu gibi yetenek yani ilk sırada yer alıyor. Ama en önemlisi sabır ve sebat. Yani emek vermediğiniz bir sanatın meyvelerini toplayamazsınız. Her sanatta bu böyledir. Fakat hüsnü hat bunların daha da ötesindedir. Sabırsa daha fazla sabırdır. Yetenekse daha fazla yetenektir. Gönülse daha çok gönül vermektir. Yani biz aşk olmadan meşk olmaz deriz. Bu kuru kuruya söylenmiş bir söz değil, asla da olamaz. Gerçekten bu işe gönül vermek başta. Aşk ile, şevk ile, sebat ederek, sabırla varıyorsunuz. Ve ömür boyu süren bir yolculuk. Bu sadece işte icazet aldım, bitti demekle olan bir sanat değil asla. İcazet aldıktan sonra aslında her şey başlıyor. Bir anda baş başa kalıyorsunuz ve yolculuğunuz ömür boyu sürüyor. Yani eski üstadlara baktığımız zaman Hamit Aytaç'a vefat ettiği dönemlerde şu sözü söylemiştir kendi talebelerine. İşte evlatlarım, ben daha yeni bu harflerin sırrını çözmeye başladım. Bakın ömrünü, yani 92 yaşında, 92 senelik ömründe daha yeni yeni ömrünü hep bu hatta, hüsnü hatta vakfeden bir insanın sözleri yani. Ben daha yeni yeni bu harflerin sırrını çözmeye başladım demiş. Bu.
Peki hocam, bir hat yazmaya karar verdiğiniz zaman, biz ona meşk diyoruz. Bir meşk yazmaya karar verdiğiniz zaman nereden başlıyorsunuz?
Evet.
Nasıl başlıyorsunuz? Yani o meşki o kağıda dökerken ruhen mi döküyorsunuz, yoksa hayal edip mi döküyorsunuz? Nasıl başlıyorsunuz?
Tabii önce Bismillah diyerek yola başlıyoruz. Bazen Rabbimin ilhamıyla, yani ilham derken mesela Kur'an-ı Kerim okursunuz. O anda mesela oradaki Allah'ın bir kelamı dikkatinizi çeker. O anda orada bir bağ kurarsınız o kelamla ve hem size hem de topluma faydası olan bir sözdür, bir kelamdır. Orada onu alırsınız, ruh dünyanızda, gönül dünyanızda çok güzel bir yere koyarsınız. Orada harflerle, o kelimelerle konuşursunuz.
Hemhal olmaya çalışırsınız. Belli bir düzen, belli bir intizama sokmaya çalışırsınız. Tabii bu süreç böyle bir günlük, iki günlük bir süreç değil. Bazen haftalarınızı alabilir, bazen aylarınızı alabilir, hatta bazen yıllarınızı bile alabilir yani. Kolay bir süreç değil ama ruhen, gönül olarak bağ kurup o kelimelerle, o düzenle, intizam içerisinde en güzel şekilde, tabii ki önce Allah'ın rızası, ben önce Allah'ı nasıl razı edebilirim? Bu amaçla işe başladığımız için de Rabbim hattatlara bu hususta muvaffakiyetler veriyor çok şükür.
Sayın izleyiciler, ben Hüsnü Hat kursundayken bir Hristiyan öğrenci vardı. Çok güzel hat yazıyordu. Yani muhteşem bir hat yeteneği vardı. Ama yazdığı yazıları şöyle baktığınız zaman ruhu olmayan yazılar. Yani sadece yazı olarak kalıyor. Eğer o hatta iman yoksa, Allah aşkı yoksa, Allah sevgisi yoksa, sizin yüreğinizde o nakşetmemişse o yazılar sadece yazı olarak kalıyor. Ben Yasemin Hocam'ın atölyesine de gittim, yazılarını da gördüm. Böyle sizi o yazılar, işte o incelikler, kenarındaki süslemeler alıp götürüyor.
Estağfurullah.
Yasemin Hocam'ın gönül dünyası o yazılara direkt nakşetmiş.
Estağfurullah.
Peki hocam, bir hattat kaç senede yetişir?
Yani kesin bir tarih veremiyoruz bu hususta. Çünkü hattatın yeteneğine bağlı ve çalışma şartlarına bağlı. Ama yetenekli ve çalışan bir hattat için hani benim diyebileceğim, hani sadece bu benim için geçerli, en az 4 sene geçmesi gerekiyor harflerde olgunluk seviyesine erişebilmesi için. Ama çalışan ve yetenekli bir hattat için bunu ben söyleyebiliyorum. Yoksa herhangi bir süresi yok. Yani 2 senede de belki olgunlaşabilir, çok zordur ama 10 senede yetişen hattatlarımız var. 15 senede, 8 senede. Bu kişinin kendisine göre değişen bir süreçtir.
Ya ben ilk meşkimi sayın izleyiciler 6 ayda geçmiştim. Hiç unutmuyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> O zaman Yasemin Hocam'la aynı yerdeydik.
Evet.
Yani 6 ayda bir meşki geçmek çok zoruma gitmişti.
Evet.
Gerçekten hani kolay bir sanat değil ama çok güzel bir sanat. Hocam, kamışın dilini çözmek mi gerekiyor?
Yani kamışın dilini çözmek sizinle evet alakalı bir şey. Bu Herkesin kendi iç dünyasıyla alakalı bir şey. Yani bu aşk olmadan, gönül olmadan yapılamayacağı için sadece kamış değil, mürekkebi de, kağıdı da, yazdığınız işte ayettir, hadistir, herhangi bir kelam-ı kibar sözüdür. Bunlarla da hemhal olmanız gerekiyor. Bir bütün olarak düşünün. Sadece kamış değil ve başta sizin gönül dünyanız. Sizin en önemlisi gönül dünyanız içindeki o Yaradanınıza olan sevgi, muhabbet ve iman şekillendiriyor.
Değil mi hocam?
Evet.
Peki Yasemin hocam, hat masraflı bir sanat mı? Malzemeleri masraflı mı? Şimdi buradan dinleyicilerin aklında bu da kalıyor.
Evet.
Ben bunu da sormak isterim. Yani işte bence o kadar masraflı bir sanat değil ama bir usta olarak, bir hoca olarak masraflı bir sanat mı hocam?
Masraflı bir sanat değil. Bizim malzeme olarak kullandığımız kamış kalemlerimiz, işte kağıtlarımız, ahali kağıtlarımız ve mürekkebimiz. Yani baktığınız zaman çok bir masrafı yok, bir tezhip sanatı gibi. Tabii bunu tezhibe verirseniz, tezhip altın işine girdiği için biraz daha masraflı oluyor ama bizde olan kısmı maddi olarak masrafsız ama manevi olarak çok zengin.
Evet, altın işine gir. O çok zengin hocam. Yasemin hocam, şimdi icazet belgesi diyoruz hattatlarda.
Evet.
Bu her sanatta geçerli.
Evet. Evet.
Nasıl alıyorsunuz o icazeti? Yani hocanız size tam oldu dediği zaman bir eser mi çıkarmanız gerekiyor?
Evet. Yani hattat belli bir seviyeye olgunluğa eriştikten sonra ustasından kendi işte ustası, öğreticisi ona belli bir eser yazmasını istiyor. İcazet belgesi vereceği zaman. İşte öğrenci o eseri yazıp hocasına getiriyor. Hocası da öğrencinin yazdığı eserin altına işte benim öğrencimdir, bundan sonra eğitim verebilir hüsnü hat alanında diye imzasını atıyor. İcazet mevzusu bu ama en önemlisi de şu, yani icazetin ulu bir kişiye bağlanması gerekiyor. Yani siz sıradan bir insana gidip işte icazet almamış bir ustaya gidip işte bana hattı öğret diyemezsiniz. Ya da icazet almamış bir usta icazet veremez. Yani bu silsileyi düşünün. Bu bir silsiledir ve silsilenin en son halkasının ulu bir kişiye bağlanması gerekiyor. Mesela örnek vereyim. Benim işte kıymetli üstadım Aydın Hoca, onun hocası Fuat Başar, Fuat Başar'ın hocası da Hamit Aytaç, son Osmanlı hattatlarından. Yani ulu bir kişiye bağlanması gerekir bu icazet mevzusunun. Bunu da ekleyelim.
Hocam bana göre hat, H'si haddini bilmektir. A'sı Allah aşkıyla yazmaktır.
Evet.
T'si edep terbiyedir.
Evet.
Haddini bilmezsen, Allah'ın aşkıyla yazmazsan, edebiyle terbiyesine girmezsen hat hat olmaz, sadece yazı olarak kalır, değil mi hocam?
Tabii. Tabii. Tabii yazının ruhu olmaz. Bazı yazılara baktığınız zaman mesela bu dediğiniz konu üzerine hani dile getirmek istiyorum. O yazıya saatlerce bakmak istersiniz. O yazının içinde kaybolursunuz. Yani kendinizi o yazıdan alamazsınız. Ruh dünyanız o yazıyla, o yazan kişinin ruhuyla iletişim içerisindedir. Ama dediğiniz gibi işte çok böyle boş yazılmışsa o yazıya da onun feyzini alamazsınız, onun bereketini alamazsınız. Yani sadece bakar geçersiniz. Bu fark böyledir ki bazı insanlar bu hat yazısına bakıp Müslüman olan insanlarımız bile var olmuştur yani.
Değil mi hocam? Eğer gönüldeki Allah aşkı ve iman o yazıya düşüyorsa hocam, zaten sizi böyle başka başka diyarlara alıp götürüyor.
Tabii. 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 Evet.
Saatlerce böyle karşısında kalıyorsunuz.
Tabii. Evet.
Peki Yasemin hocam, hatta başlamak isteyen ya da hattın yaşı var mıdır başlamak isteyenlere?
Evet.
İşte ben 40 yaşındayım yapamam, 50 yaşındayım yapamam veya işte 100 yaşındayım yapamam.
Evet.
Yaşı var mıdır? Yaş aralığı var mıdır? Her isteyen hüsnata başlayabilir mi?
Yani şimdi hüsnü hat kıymetli bir sanattır. Yani herkesin icra edemeyeceği bir sanattır aynı zamanda. Dediğimiz gibi bu sanatta yetenek çok önemlidir. Ama çalışma yeteneğin de önüne geçen bir kavramdır. Yaş aralığı yani 10 ya da 12 yaşından sonra işte çocuk kalem tutmaya başladığı andan itibaren başlatılabilir. Ama çok çok ileri sürece, hani çok yaşlılık dönemlerine kaymaması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yaşlılıkla birlikte işte el titreme problemleri falan oluyor.
Evet. Evet.
Ama 40 yaşında da talebemiz var bizim, 50 yaşında da var, 60 yaşında da talebemiz var. Çok da yani yetiştiriyoruz bunları, hani bu eğitimi vermeye çalışıyoruz. Aşkla, şevkle gerçekten yapmak isteyenler Hüsnü Hat'ta da çok güzel de yol alabiliyorlar. Yani ben burada gençlere tavsiye edebileceğim şey, Cenab-ı Allah insana üç kıymetli şey vermiştir. Zaman, gençlik ve yani bu sağlık nimeti, evet.
Sağlık.
Bunları çok iyi kullanmaları gerekiyor. Yani bu özellikle zamanı. Biz toplumda hani biz bu sürecin içinde zamanı çok kaçırıyoruz.
Yani zamanlarını iyi değerlendirsinler, zamanı kazansınlar diyorum. Zamanı kazanmak nedir? Güzel, hayırlı şeylerle meşgul olsunlar. Yani bu herhangi bir sanat olabilir, resim olur, işte müzik olur, hiç fark etmez, hüsnühat olur. Evet, meslekleri olsun ama belli bir sanatları da olsun. Ama sabır ve sebatla yol alsınlar. Anca sabırla yol alınan bir sanattır bu yani.
Hocam günümüzde zaten bu sanatlar bu kadar geride kaldığı için, insanlar bunlara yönelmediği için bakın her taraf psikolojik danışmanlık hizmetleri dolu.
Evet. Evet.
Çünkü hayatın stresi, yorgunluğu, sıkıntısı, geçim sıkıntısı, insanlar o kadar bunalıyor ki nereye acaba gitsem veya nereye başvursam?
Tabii.
Halbuki önümüzde işte bize büyüklerimizden, atalarımızdan kalan geleneksel sanatlar, bu dediğiniz gibi her şey olabilir.
Evet. Tabii.
Ruha bence bir ilaç, insanın hem hayatına, hem kişiliğine, hem ruhuna yansıyan bir ilaç ki ben sizin atölyenizi de gördüm.
Tabii ki. Tabii. Kesinlikle. Tabii ki.
Kapıdan girdim mi böyle huzur.
Evet.
Gayet de güzel.
Estağfurullah.
Görmek isteyenler de hocamızın atölyesi Dikmen'de gidip görebilirler.
Evet.
Instagram sayfasından Yasemin Yurtkuran diye girerseniz orada bulabilirsiniz. Öğrenci olmak isteyenler gidip gezebilirler.
İnşallah.
Peki hocam son olarak ne söylemek istersiniz?
Bekleriz. Yani son olarak çok şükür çok güzel, hani Rabbimin bir lütfuydu bize bu hat sanatını, bu yolda ilerlemeyi Rabbim nasip etti. Bu yolda da vefat edinceye kadar ben yazı nimetini Rabbim hiç elimden almasın. Hep yazıyla bizi hemhal eylesin istiyorum.
Amin hocam, amin inşallah. Amin.
Gerçekten kıymetli bir sanat. Biz de bu sanatın sayesinde İnşallah kıymetlenelim, bereketlenelim. Benim ümidim o, insan olalım, adam olalım inşallah. Bu.
İnşallah değil mi hocam? Yani sanatın hakkını verelim Yasemin hocam.
Evet, evet.
Allah insanlarla karşılaştırsın duasının karşılığıdır benim Yasemin hocam. Bu hayattaki sayılı arkadaşlarımdan, kardeşlerimden biridir.
Estağfurullah. Estağfurullah. Benim için de öyle.
Nasihatları muhteşemdir. Ben onun sözlerine çok önem veririm. Sanatçı kişiliği de öyledir, mütevaziliği.
Teşekkür ederim. Bir mukabele. Teşekkür ederim.
Yasemin hocam geldiniz. Bizi çok çok mutlu ettiniz. Sizin gibi birini bu programa almak benim için bir şeref.
O şeref bana ait. <laughs> O şeref bana ait.
Kardeşim olarak Rabbim inşallah güzel güzel yazılar yazmayı, arkamızda hepimizin bütün bu sanatlara gönül vermiş herkesin arkasında güzel eserler bırakabilmeyi.
Teşekkür ederim. Amin.
Yani yarın Rabbime sunacak inşallah bir eserimiz olur.
Amin.
Bu dünyadan boş gelip boş gitmeyelim sayın izleyiciler.
Amin.
En azından bir şeyin ucundan tutmak, bir insanın gönlüne dokunmak görevimiz olsun.
Amin inşallah. İnşallah.
Allah razı olsun hocam. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rabbim en güzel şekilde emeğinizin karşılığını versin.
Hepsine. Amin. Hepimizin inşallah.
Sayın izleyiciler, Yasemin hocamı, Yasemin kardeşimi bu hafta konuk aldım.
Lütfettiniz. Teşekkür ederim.
İnşallah siz de bu şekilde bu sanatlara ilgi gösterir ve merak edip gider bakarsınız, öğrenirsiniz. Emin olun ruha ilaçtır ve Allah yolunuzu o kadar güzel açıyor ki, o kadar güzel açıyor ki bizim buradaki amacımız sanatın dili olarak İslam sanatlarını her yerden tanıtmak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir programımızın daha sonuna geldik. Hayırlı günler diliyorum.
Frezya Yayınları Kültür ve Sanat Danışmanlık Hizmetlerinin sunduğu Sanata Dair programı izleyiciyle buluştu.